Arkadaşlar ben define işaretçiniz MS Altay. Selamun aleyküm öncelikle. Arkadaşlar ben şu anda geçen bir ara çekimlerimde ben yukarıdan çekim yaptım ve şu aşağıdaki mağaraya mutlaka gideceğim. Orada çünkü parmakla da size gösterdim. Mağaranın aşağısında şeyler vardı. Yani eski bir mağara vardı ve her iki tarafından da işlenmişti. Murçla işlenmişti o mağara. Ben şu anda şu istikametten geldim. Ama öyle yerlerden geldim. Gerçekten akıllara ziyan. Şu güneşin batışı yukarıdaki tepelere, şeylere vuruyor, kayalıklara vuruyor. Bu kayalıklar muazzam arkadaşlar. Öyle bir şey gibi değil. Şu anda benimle o en tepedeki şu en tepedeki şu kayalığın benimle onun arasında rahat rahat 45-50 metre mesafe var. Böyle böyle buradan dik bir şeydir, kayalıktır. Rahat rahat 50 metre var arkadaşlar. Ve şu karşıdaki tepe de daha uzak. Orada da bir 65-70 metrelik bir mesafe var aramızda. Ben şimdi böyle bu kayalıkları falan yolu aşağı aşağı. Şimdi ben o mağaraya doğru gidiyorum. Mağara biraz daha ileride. Mağaranın girişi şu yan taraf, şu aşağıdan gireceğim ama şuradan içeri gireceğim. Oraya yan taraftan. O şekilde. Hadi bakalım. Buranın en büyük sıkıntısı arkadaşlar yılanlar. Siz de tahmin edersiniz ki buralar, bu ortamlar yılanlar için en ideal ortamlar. Yılanlar için bulunmaz nimet bu ortamlar. Şöyle elimi değiştireyim. Bu arada yanımda emektar sopam da var. Onunla dengemi sağlamaya çalışıyorum. Şöyle yavaş yavaş yukarıya doğru çıkıyorum. Şu akabeden. Akabe geçiş demek arkadaşlar. Göçme yeri. Uy. Şimdi işin ilginç tarafı aşağıdan oraya şurası arkadaşlar. Şu gördüğünüz yer. Aa, burada da güzel bir oyuk varmış. Şurası arkadaşlar. Şu gördüğünüz yer. Bakalım o kayalar yıkılmış. İnşallah içeriye girebileceğim. Bir yerlere takılmadan, üstüme bir yerleri bir şeyleri devirmeden İnşallah içeri girebileceğim. Şu anda ilk izlenimime göre girmem biraz zor olacak gibi görünüyor.
Şöyle hem önüme bakıyorum hem de kamerayı düzeltmeye çalışıyorum. O da biraz zor oluyor haliyle. Şurada bir oyma var arkadaşlar. Şurada. Buradan uzaktan en azından. Şurada bir normal oyma var. Gidip oraya göz atsam iyi olacak. Bu arada sırtımda hemen hemen 25 kiloluk çantayla gitmek çok zor oluyor. Şu çantamı da göstereyim size. Bu arada <clears throat> tahmin ettiğiniz gibi içinde bir sürü ıvır zıvır define malzemesi var. Portatif kazmadan, küçük kürekten tutun metreye kadar her şey var. Çantamız şu anda burada kalsın. Ben şu yukarıya çıkıp o oymayı bir kontrol edeyim. Ondan sonra geleyim. Arkadaşlar. Evet. Bu oyma doğal bir oyma değil. Ama çok çok eski, çok eski, belki ilk taş, yotma taş döneminden kalan bir oyma. Doğala hiç benzemiyor arkadaşlar. Evet. Neyse. Ya Allah. Allah'ım ya Rabbim, ben buraya nasıl çıkacağım? Bir kaya, kayanın üstünde kaya. Oho. Oldukça zor olacak oraya çıkmak. Şey olmuş. Bu geçit zamanla yıkılmış arkadaşlar. Zamanla yıkılmış ve bu kayalar böyle gelip şeyi kapatmışlar. Girişi kapatmışlar. Vallahi şöyle çantamı alayım. Yukarıya doğru çıkıp bir şansımı deneyeyim diyorum. Bu arada geçen videomda da gösterdiğim karayolumuz.
Şurada da bir mağara var. Şurada ama doğal bir mağara arkadaşlar. Emektar sopamı da alayım ve yavaş yavaş yukarıya doğru çıkayım. Oraya çıkabilsem. İşin kötü tarafı, yalnız olduğum için şu anda yalnızım arkadaşlar. Tek başımayım. Allah korusun insanın ayağı bir yerden kayarsa, insan bir yerden düşerse burada hiç kimse onun farkına bile varmaz. Yani gerçi ben bizimkilere söylemişim mevki olarak falan yerde olurum, falan mevkide olurum diye. Ama tabii gelip görmeleri, bulmaları çok zor. Ben şu anda videoma bir ara veriyorum arkadaşlar, durduruyorum. Biraz sonra tekrar kaldığım yerden devam edeceğim. Şu taşları çıktıktan sonra.